Evet, 29 Ocak saat 12 şu an. 11 gibi kalktım. Kahvaltı falan yaptım. Biraz telefona baktım. Şimdi de duş alacağım. En son yurt dışından almıştık. 2-3 gün önce. 3-4 gün önce ne zaman bilmiyorum da. Yine almak lazım. Pasaklandık yine. Ondan sonra da ders. Hadi bakalım. Bugün sadece kalkış videosunu çektim galiba. Saat şu an 4:26. Yanımızda da dur. Çay. Şokoladın. Bademli bu sefer. Dur bakayım. Bademli. Onu yiyeceğiz. Türev ne durumda? Türev. Türev kuralları falan. İşte mesela bu hafta bitirmem gereken 20 sayfa var. Şu an 7, 5'i bitirmiştim. Bugün de bir 5, en az 5 bitirirsem iyi olur. Ondan sonra da fizik diyor bugün. Ve bu hafta bir gün off day alabiliriz. İstanbul'a gidebilirim belki. O yüzden Perşembe ile Cuma yapacaklarım yer değişecek. Başka da normal hayat akışında yani. Vloglar gelmeye devam ediyor. Onları izliyorsunuz. Çektik o kadar izlersiniz ya. Yani yolları molları. İzlemeseniz de canınız sağ olsun canım, zorunda değilsiniz. Yani ne anlatıyor? Kendi kendime tribe girdim. Neyse ben tribesine kaçar attı o. Evet, saat 9:40, 29 Ocak akşamındayız. Tarhana. Tarhana değil, mercimek artı ekmek işte yemek. Bir daha yiyeceğim. Karnım hafif acıktı. Ders olarak da türevde gelmek istediğim yere gelmek üzere. Gelmek istediğim yere gelmek üzere. Ama daha fiziğe başlamadım. Avrupa etkisini bilmiyorum. Tam düzen oturuyordu, bir daha dağıldık gittik ya. Ama bu hemen kendimi toparlamam lazım. Yani iyiyim yine de. Bir ders çalışabiliyorum daha bak mesela dün biyoloji aksadı. Bugün fizik aksadı. Ya daha saat 9:40 da. İşte umarım fiziğe az da olsa bakabilirim bugün mesela. Bir de pazar günü eksik olan kısımlar olacak. Onlara çalışacağız dedik. Ve bu hafta İstanbul'a gidersem işte yine ortalama bir hafta olacak. Yani iyi bir hafta olmayacak. Bilmiyorum ne yapacağız ya. 9:41. İyi bitireyim bari bugün. Daha ne çekeceğim ki? Çekmem herhalde. 29 Ocak bitti.
Evet, 30 Ocak. Kalkış 11.30. Mevcut durum 12.57. Hormonlar dalgalı. Moral bir oluyor bir olmuyor. Bilmiyorum, garip bir şey anlatamam. Yaşanır. Neyse. Çay. İyi gelen şeylerden birisi. İçeceğiz. Ondan sonra anladım mı? Spiritüel bir kişiliğim. Instagram'dan biraz video izlerim. Maalesef öyle bir insan. Ondan sonra da artık ders çalışırım. İnşallah. Yaparım ya, yaparım. Yapacağım. Evet, 30 Ocak 7.43. Reklam değil ama Almanya'da aldığımız Merci. Onu açacağım şimdi. Nasıl açılıyor ona da bir bakmak lazım. Bunlar hepsi tek parça halinde de. Şurada şöyle kat çizgileri var ama ondan. Aa, ana harbiden ondanmış. Bu ne oğlum? Mahvettik şeyi de. Bu ne oğlum, sigara sanki. Baksana şöyle bir şeyler. Nere bu şimdi? Tadı güzel de. Sütlü çikolata işte. Ha. Evet bak. Milk. Şurada yazıyor ki milk chocolate. Sonra bunlar farklı dilde. Helle Vielfalt'mış Almancası. Assorted milk chocolate. Güzel, beğendim.
Çay da var bu arada yanımızda. Bu da reklam değil. <laughs> Altaya selam olsun. Bu Mersi'yi açınca farklı renkli şeyler çıkıyor. Mesela bu yeşil fıstıklı hazelnut diyor. Badem falan bir şeyler var. Mesela bu kahverengi farklı. Bu sütlü çikolata az önce yedim. Bu da neymiş? Bu da hazelnut bir şeyler diyor da. Bunlar bir fıstık var. Bu normal sütlü çikolata. Bu da işte farklı aroma. Öyle. 30 Ocak saat 11. Bugün de sadece biyoloji yaptım. Düzeleceğiz, inanıyorum. İnşallah yapacağız. Yapacaksın Ömer. Yapmak lazım. Yapman lazım. Bugünü önceden bitirmiştik ama hadi şimdi de bitirelim. 31 Ocak saat 12'de uyandım. Bizimkiler evde yok, niye bilmiyorum. Kardeşim evde, anne babam yok evde. Ne bileyim, öyle kalktık işte saat 12. Geldi otele geri. Yatmaya geldi. Bir de bakmışsın akşam olmuş. Ocak bitiyor ve 31 Ocak saat 7'yi 7 geçiyor. Dursun dursun zaman diyorsun da oyun oyun değil ki yaşamak. Bugün matematik yaptım. Türev 1'i bitirebilirsem bitireceğim. Bitiremezsem de canım sağ olsun. Ne yapayım? Ama bu zaman çok hızlı geçiyor. Ne yapacağız onu hiç bilmiyorum. Burada makarna salatası, Rus salatası ne diyorsanız artık. Onu yiyeceğim de mental breakdown olduk yine ya. Niye bilmiyorum. Ömer ah Ömer ah. Mal Ömer. Akıllan artık amına koyayım ya. Küfürü de ettik. Neyse. Buraları keserim de neyse keseyim. Keseyim mi kesmesem? Neyse kesersem diye iki kere yapacağım. Evet abi, 31 Ocağı bitireceğiz. Ocak ayı bitti. Saat 7:10. Kendinize iyi bakın.